Ve gündeme bakışla gazeteci Hasan Erçakıca bizlerle. Hasan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar diliyoruz size.
Herkese iyi akşamlar, hoş bulduk Ferda Hanım.
Hasan Bey, bir taraftan Covid on dokuz pandemisi sürerken <clears throat> dışa açılımlar devam ediyor. bir Temmuz'da başlayan hava ve deniz seferlerinin sayılarını artırma kararı almıştı hükümet. Tabii dün e, haberlerimize yer verdik. Uça, uçuş sayısı sekize yükselirken deniz yoluyla yurda gelen kişi sayısı beş yüz olarak belirlendi. Bununla birlikte pozitif vaka sayıları da artış gösterdi son günlerde. E, tüm bunlar olurken hükümet ortaklarında bazı sorunlar yaşandığı da belirtiliyor. E, haberlerde yer e, buluyor. Esas odaklanılması gereken konunun siyaset değil, sağlık olması gerektiği söyleniyor. Ancak bunun tam da böyle olmadığını e, görüyoruz. Mesela bugün Demokrat Parti Genel Başkanı'nın açıklaması gündemde yer bulan bir haberdi. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, çok teşekkür ederim. Çok enteresan bir ülke olduk. E, kendi kendimize sorun çıkarıyoruz. E, sonra bu sorunları çözer gibi yapıyoruz. Aslında çoğunu da çözmüyoruz. E, kaldı ki çözsek bile e, bir manası yok. Çünkü bunlar bizim gerçek sorunlarımız değil. E, yani bir şekilde hayatın ortaya çıkardığı e, gündem biliyoruz ki bugün salgındır. E, salgının neden olduğu ekonomik sorunlardır. Ve son haftalarda buna çok ciddi bir şekilde e, Kıbrıs sorunu veya Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de eklenmiştir. Esas ana e, gündem bu üç başlık altında toplanması gerekirken e, Kuzey Kıbrıs'taki siyasi sistem diyelim ki sabah akşam e, sabah sekizden akşam ona kadar bir bakın, böyle bir konu konuşulmuyor e, K K T C'de. E, tabii ki belki bazı insanlar kendiliğinden oluşan e, gündemin arkasında koşa, koşuyorlar. Örneğin e, vaka sayısı beş olursa onu işte kendimize göre yorumluyoruz. Bir olursa, bugün bir olmuş çok şükür, e, onu değerlendiriyoruz vesaire ama bunu bilinçli veya sistematik bir şekilde ele alan bir kamu yönetimine veya siyasi mekanizmaya sahip olmadığımız ortada. Ben bugün sabahleyin buna benzer bir yazı yazdım ve Kıbrıs'ta paylaştım. Ama benim o yazıyı yazdığımdan sonra, yani sekiz dokuz sıralarından sonra gelişmelere bakıyoruz. İşte meclis doğru düzgün toplanıp konuşamamış. Dolayısıyla muhalefet partileri basın toplantısı yapıyor.
Sizin az önce belirttiğiniz gibi e, muhalefet partilerinden birisinin başkanı diyor ki koalisyon ortaklarından birisi beni aradı. Yeni bir koalisyon konuşur muyuz diye sordu. Şu sıralarda biliyoruz ki başbakan ve başbakan yardımcısı e, bu koalisyon ne olacak? U V P H P hükümeti devam edecek mi etmeyecek mi diye konuşuyorlar. E, özetle şunu söyleyebiliriz. Bu siyasi mekanizma sadece kendi için çalışıyor. Yani Kıbrıs Türk halkıyla hiçbir alakası yoktur bu işin. Kıbrıs Türk halkının sorunlarıyla işte dediğim gibi biraz kendiliğinden yaşanan ilgilenmeler dışında bilinçli, sistematik bir ilgilenme yoktur. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Birkaç anekdotla şöyle sıralayalım. Mesela salgın önlemleri. Bu uzun zamandan beridir konuşulan bir şey. Bu dışa açılımın kaçınılmaz olduğu belli bir şey. Dünyanın önde gelen devletleri bile bir diğer devletten, bir diğer ülkeden turist almak için birbirlerini tehdit ediyorlar. İşte bunun bildiğimiz daha önce programlarda da söyledik. Örneği İspanya, İtalya, Almanya'ya diyor ki bize turist göndermezseniz Avrupa Birliği'nin sonu gelir diyor. O kadar ileri gidiyor. Bizse e, açılmamız için gerekli olan sağlık önlemlerini zamanında etkili bir şekilde almaktan kaçınıyoruz. Tabii vaka sayısı biraz yükselir yükselmez de. İşte bugün e, Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kurulu Türkiye'den gelenlere e, yedi gün karantina uygulanması kararı almış. Mesela bu uygulanırsa e, yani işte günde sekiz sefer dediniz, günde beş yüz e, gemi yolcusu dediniz. Bunlar hayal tabii o, o halde. Kimse e, otelde kalmak için yedi gün karantinaya girmez. Veya bir iş için yedi gün karantinadan sonra çıkıp iki üç gün işini takip ederek on gün, on beş gün harcamaz bir seyahat için. Dolayısıyla bu karantinalı seyahatler ancak zorunlu seyahatlere uygulanabilir. Yurda dönme için uygulanabilir. Gerçekten çok ciddi sağlık problemleri olduğunda uygulanabilir falan. Dolayısıyla bu pratikte kapanma demektir. İşte doğru yapamadığımız işin neticesi. Pekala ekonomik önlemler, yani hepimiz biliyoruz iş yerleri açılmadı, çoğu kapalı, açılanlar kapanıyor. Her gün buna ilişkin haberler var. Bunun altından nasıl kalkacağız? Bu konuda e, ciddi bir çalışma yok. Kaynak yaratmaya çalışma yok. Var olan kaynakları daha adil bölüşme çabası yok. E, ne var? Hükümet kurup bozma var. Anastasiadis bugün şu anda Fransa'dadır.
Fransa Devlet Başkanı Macron Türkiye'ye karşı ağır e, koşullar e, uygulamalarını, yaptırımlar uygulamalarını talep etti az önce basın toplantısında. Kıbrıslı Türkler nerede? Bu denizlerde bizim de hakkımız var. Türkiye gerçekte bizim de hakkımızı savunuyor. Bu, burası sadece Yunanistan'ın veya Rumların denizleri değildir. E, sesi nerede? Yok. Dolayısıyla tekrar başa dönüyorum. E, bu kamu yönetimi, bu siyaset mekanizması sadece kendi için vardır. Kıbrıs Türk halkının sorunlarıyla uzaktan yakından bu mekanizmanın alakası yoktur. Bunun için ne mesai harcanıyor ne de kaynak harcanıyor. Dolayısıyla halkın cebine el atarak veya Türkiye'den yardım alınarak oluşturulan kaynakta bu verimsiz mekanizmanın devam ettirilmesi için kullanılıyor. Buna söylenecek tek bir şey vardır. Ayıptır, yazıktır, günahtır derler ya. Bunların hepsi aynı manaya gidiyor. Onu söylemek durumundayız. Ayıptır, yazıktır, günahtır. İnsanlar salgın tehlikesiyle karşı karşıyayken, ekonomik çöküntüyle karşı karşıyayken, savaş tehlikesi kapımızdayken gündem bu değildir. Ee, bunu ne yaparlarsa yapsınlar siyasiler, başka hükümet mi kurarlar? Ee, bu hükümetin devamına mı karar alır şimdi başbakan ve başbakan yardımcısı? Ne yapacaklarsa yapıp gerçek gündeme dönmek zorundadırlar. Yoksa halk ciddi felaketlerle karşı karşıya kalacaktır. Bize düşen e, sadece uyarı yapmaktır. Elimizden başka bir şey gelmez. Bu kadar acı konuştuğumuz için de tabii herkesten özür diliyoruz ama ne yazık ki gerçek budur. Herkese yine de iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.